Hmm, bugünkü oyun, bugünkü oyun değil bu. Geçen günkü oyunumuzun adı neydi?
Ali. Muhammed Ali. Dedesi çok severmiş, ondan koymuş.
<laughs> Evet, oyun boyunca hep böyle dedi. Bunu nerede izledik?
Aynen.
Odtü Vişnelik.
Vişnelik'te izledik.
Açık havada.
Aynen.
Açık havada tiyatroya ne diyorsun?
Çok kötü.
Bence de. Hiç o büyü tamamen dağılıyor.
Yani şey değil.
Zaten güçsüz bir şey tiyatro.
E, aynen. Ya tek kişilik bir oyundu.
Hı hı.
Ee, şey hacimler arasında çok büyük fark olduğu zaman bence birazcık sıkıntı çıkıyor.
Hı hı.
Yani orada özellikle istenen bir şey değilse tekil bir oyuncu var ufacık bir yerde.
Hı hı.
Geri kalan dünya kocaman. Çim amfi.
Evet.
Dağınık dağınık oturuyorsun. Arka taraftan yol sesi geliyor.
Evet. Ben de hiç açık.
Sinekler yanlama kaykıldın mı zaten bir gidiyorsun böyle şey filan. Çim mim filan oynuyorsun orada şey.
<laughs>
Benim çok hoşuma gitmedi yani hiç şey değil.
Benim de hiç gitmedi.
Sandalye olsaydı keşke de çim amfide daha iyi belki şey olurdu yani.
Saydık bu işi.
Yol gürültüsü çok. Yani Odtü Vişnelik şayet orada o tip etkinlikler yapmaya devam etmek istiyorsa bence arka tarafı bir ses paneli falan koymalı yani. Kapat.
Bir hissettim yani.
Oyun bok gibiydi. Oyuncu bok gibiydi.
Evet.
Abi bu kadar kötü oyunculuk, bu kadar kötü metin denk yani zor.
Oyun. Evet.
Ya tam bir sol sanat. E, Gustav Corbet, Taş Kıranlar, e, toplumcu gerçekçi sinema, Susuz Yaz. Yani gerçekten böyle bir S S C B şeyi izledik bence. Orak çekiçli abilerin heykelini izledik yani.
Ama
Ya bu, bilmiyorum yani gerçekten sol sanat böyle bir şey.
ve ama mesela sol sanat, yani adam mesela e, böcek bilimci olması sol sanat mıydı?
Koymaya çalışıldığı zaman da olmuyor kardeş yani. Ha, yok yani kastettiğim şey orada tamamen
Genetik okuması falan. Hayır, seni sol sol noktaya götürdüğü yol o kadar saçma bir yoldu ki.
işte saçma yani o, o yaratının içerisinde öyle bir evrenin içerisinde öyle bir şey koymak olmuyor yani, tutmuyor.
Evet.
Eğreti duruyor. Yazan adam da o kafada olduğu için yani aslında bunu söylüyorum yani birazcık.
Hmm. Evet, aklında ufak tefek komik şeyler olmuş.
Belli ki.
Ben bunu ideolojime nasıl bağlarım diye düşünmüş.
Aynen, aynen. Yine aynen. Yani ideoloji propaganda acı, aracı olarak görülen bir metne yerleştirilmeye çalışılmış kelebek var orada ama sikine, at sikine kelebek olmuş yani o.
Evet, tam böyle. Ee, oyuncu ödül almış bu arada. Üstün Akmen Tiyatro Ödülleri iki bin yirmi beş yılın erkek oyuncusu. Oyuncu Erdem Kaynarca diye biri. Bayağı da ünlü biri. Instagram'da takipçisi çok.
Çok kötü bir oyuncu bence.
Ben de sevmedim.
Hayatımda bu kadar mimikleri takip edemeyen bir oyunculuk görmedim.
Evet, hiç yani alak.
Hiç alakasız. Ya iyi bir oyuncu olsa belki yine en azından takip ederdik.
Evet, oyunculuğu da beğenmedim.
Böyle ya sıkıla sıkıla oynuyor gibi yani hani şeyde.
Yani çok sıkıldık.
İnanmıyor yani şeye.
Biz bunu niye izliyoruz gibi bir şey.
Hiç oturmamış ya. Oyuncuyla acık çalışayım mısınız bari yani?
Turgay Korkmaz yazmış ve yönetmiş.
Yan, yan, yan hikayeler koymaya çalışmışlar böyle işte ufak olsun diye.
Falan diye oynuyor. Hı hı.
Ama o hikayelerin hiçbir şeye hizmeti yok ve böyle bir pırıltı sergilemiyor.
Evet.
Bu da böyle bir şey.
Yanda kafa sallayan böyle arabanın önündeki şeyler gibi. Ne o?
<laughs> Köpüşler.
<laughs> Bir köpüşler gibi, anlatabildim mi? Böyle.
<laughs> Evet.
Burada da böyle bir hareket var işte falan diyor ama hiçbir anlamı yok yani.
Zaman zaman böyle ufak tefek oyunlar. Bez, Beyzi sen söylemiştin.
Ha, evet, bezi hem pide hem havlu yapıyor olması bence yani iyi yani ama ya genel mantalitesi, metin yazılarken ki mantalite şey bozuk yani burada.
Havlu. Heh. Hep, evet. Çok de küçük bir şey.
Yani yani kırmızıya aşk demeyen, kırmızıya kırmızı diyen bir metin işte yani.
Hı hı. Evet. Ama bir yandan da işte böyle böcek bilimci olsun.
Sokulmaya sakın. Aynen.
Evet, Suriyelilerle olan muhabbet olsun.
Mesela oradaki şeyler de çok zayıf yani. Böcek bilimiyle hiç alakası olmayan birisi işte.
Evet, böcek topluyor.
A- aynen. Bildiği tek şey hepimizin aşina olduğu, tüm kitlenin aşina olduğu.
Evet.
İşte ne o? Ee, Darwin.
<laughs>
Değil mi? Ee, yapay zekayı sokmak istiyorsanız, bilim sokmak istiyorsanız bir tane yapay zekacınız olsun yanınızda. Bir tane bir, bir bölüm böcek bilimciniz olsun yanınızda.
Evet, bir böcek bilimci.
Ya bak şeyin yaptığı en güzel şey bu işte. Dansöz yazarken adam gitmiş hayvan gibi araştırmış.
Evet, yani gerçek hayattan almayınca böyle şeyleri.
Anlatabildim mi? Yani onların o yani gerçekten iyi iyi yazarlar gidip araştırıp onunla ilgili deli gibi bir külliyat topladığı zaman iyi bir iş ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ama diğer türlü bunları soktuğu zaman sakil kalıyor.
Evet, evden yazılmıyor yani.
Taş atmış da işte bilmem ne olmuş, o aslında atmamış, elinde böcek varmış. Ya bağlantılar çok zayıf.
Çok zayıf, evet.
E, yaratıcı bir pırıltı yok.
Zorlama. Ama ben bir tek şeyi beğendim. Bu eylem sahnesinde o koşma, heyecan falan. Orada belki biraz oyuna inandı sanatçı.
Bana bu bu film bana bu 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 metin nasıl geldi biliyor musun? Kömür deposu boşaldı işte mama sonbahar.
<laughs>
Her şey çok net yani. <laughs> Böyle gibi böyle yazar bilmiyorum tabii ama eski solcu gibi.
Yani
Hani yavaş yavaş çıkacak böyle şeyinden.
evet. Es-
Daha böyle yani Abex'e falan bu adamın var. Daha şeye şaşırmış bir dönem.
Evet.
Klasisizme'deki oradaki semboliz, sembolizmi daha yeni yeni çözmüş.
Evet.
Mesela yavaş yavaş geliyor şimdi daha işte romantik dünyayı belki yeni tanıyacak.
Hmm, biraz oradan çıkmış.
Yani bunun yerine D T oyunlarının bazılarını tercih ederim.
Ben de ederim. Bu ne dediği hiç anlaşılmayan bir şeydi.
En azından D T oyuncusunda, oyunculuğunda şey, oyuncuların da şey görürüz. Kostüm görüyoruz. İki ışık görüyoruz filan.
Evet, onda bir şey oluyor.
Böyle yine. Zaten rejilik hiçbir şey yok.
Bir yerde ışık mışık açtı ya böyle. E, ekmek yapıyorum, unu karıştırıyorum, yoğuruyorum, pide yapıyorum falan diye.
Ha, yine iki çapraz ışıkla üç kişi çalışıyormuş gibi, çok çalışıyormuş gibi bir imaj vermiş.
Evet. Evet. Evet, orada düşündük demişler.
Birçok şeyde bunu bu, bu aralar çok yapıyorlar. Niyeyse bilmiyorum. Değil mi?
Çünkü genelde oyun tek kişilik oyunlarda denk geliyoruz.
Birkaç keredir denk geliyoruz. Tek kişilik oyunlarda çoklu göstermek için çapraz ışık koyalım abi.
Kalabalık göstermek için. Evet. Evet ve çok dahiyane bir fikir gibi.
Çapraz ışık koyalım. İki sert iki tane de çaprazı üç kişi olsunlar. Mesela başka şeyde formda da yapabilirsin bunu.
Evet, yapabiliriz.
Yani köşeli ayna da koyabilirsin mesela ya atıyorum ya da ya bir sürü farklı yarı geçirgen şeyler de koyabilirsin.
Evet.
Buzlu camlardaki gölgeleri iç içe iç içe geçebilir.
Hmm. Doğru, evet.
Bir sürü şey olabilir yani hani.
Bunu şey ya, geçen hani bir ben denize gitmiştik ya, oradan çıkarken bir yer, çocuk görmüştük. O demişti ki dünkü oyun güzeldi demişti.
O bu oyun muydu?
O bu oyundu işte.
Bendeniz zaten çok çok kötü burada.
Çok çok kötüydü de dünkü çok iyiydi.
Bunlar çok çok kötü ama bu da ya,
Sağlam metindi falan dedi.
solcu muydu acaba? Kimdi o? Bana mı demişti, benim arkadaşım mı?
Ya orada görmüştük kültte. Abi, sen hani çıktınız mı bitti mi falan dedi.
Hmm.
Sen de abi oyun çok kötü.
Ha şey.
Hatırladın değil mi?
Neydi çocuğun adı ya? Unuttum, tamam. Çok tatlı çocuk.
Uzaktan tanıdığım biri, evet.
Ben severim onu. Aynen aynen. Çok yani iletişimi falan da çok iyidir. Üslubu da çok iyidir. Yani çok böyle şeyim yok tabii. Sohbetim, muhabbetim yok ama.
Ya bunu şey yapmayız.
Yok yani dursun, ne olacak ya. İyi konuştuk hakkında canım, şey değil yani. Bunu koyabiliriz.
Ha, tamam.
Ah.
O yüzden gittik işte bu oyuna ama iyi olmadı.
Ya şey olsa, oyuncu iyi olsa yine bir nebze hadi diyeceğim de.
Evet, yine de biraz.
Oyuncu da çok kötüydü. Ya gördüğüm son zamanlardaki en kötü oyunculuklardan bir tanesi olabilir. Şey avukat metni vardı ya bir tane. Ben Sayın Yargıç ha. Onun gibi bir şeydi yani hani herhalde.
Ah, evet. E, ondan bir tık daha belki iyi.
Daha iyi, bir, bir tık daha iyi.
Tamam.
Aynen, bir tık daha iyi.
Evet, Sayın Yargıç'a yetişmesi çok zor ya.
Sayın Yargıç evet.
Yani yılın kötülerini de açıklayalım mı hazır burada buluşmuşken?
Evet ya sayın ama ben çok unutmuşumdur şimdi. Aklımda değil ki.
Hayır, bendeniz Sayın Yargıç.
Kötüler çok kalmıyor.
Bu ikisi net kötü.
Aynen. Sayın Yargıç zaten şeydi yani.
Ama
Halk eğitimden çıkmaydı yani.
ama bunu da çok beğenen var biliyor musun? Puanı falan yüksek.
Herhangi bir hareket daha önce hayatınızda görmediyseniz, gönlünüzde gördüğünüz ilk sizin dışınızda, bedeninizi bile keşfetmemişsiniz daha yani. Aa kolum kalkıyormuş filan dememişseniz daha önce. Aa başkalarının kolu kalkıyormuş diye şaşıracağınız bir oyun olabilir.
Demek ki. Ama Sayın Yargıç'ın bir ayakkabı giymesi, ceket giymesi, çıkarması falan vardı ya.
Ayakkabı giy, ayakkabı çık. Mesela bak orada da abi bir tane avukat bulun kendinize ya. Hiç mi arkadaş tanıdığınız yok avukat?
Değil mi?
Bir sorun ya. Nasıl gerçekçi yapabiliriz bu oyundaki metinde şeyleri filan.
Ama belki avukatlar da öyle yönlendirmiş olabilir.
Hep aynı şeyi olabilir, doğru gerçi ya.
<laughs> Değil mi?
Aynen şimdi düşündüm de.
Evet, yani mesela bir doktora sorsalar gayet iyi diyebilir kötü bir doktor oyunculuğuna.
Evet ya. Aynen. Aynen. Daha ne olacak ki filan der hatta yani.
<laughs> Evet, çok iyi falan der.
Aynen. Ya en kötü gelin bize sorun.
Kötü bir oyundu.
Bakın biz buradayız. Bedavadan.
Evet ya, bir atın videonuzu değil mi?
Şey aynen yani. Aynen. Bir öncesinde olmuş abi deyin.
beş dakika check at yani. Yorum kafalar.
Aynen aynen. Biz hemen hemen inceleyelim ve hemen dönüş sağlayalım.
Şurası kötü, burası kötü. Oyuncuyu değiştir, metni değiştir.
Aynen. Keşke metni biraz daha hatırlasaydık. Bir de tabii şey, e, aile ortamını tanımlamak için böyle bir deliren aile, annesi miydi vardı?
Ha, Yasemin diye bir karakter vardı, evet.
Neyse kardeşim o artık bilmiyorum. Abi, abisi var.
Abisinin yeni karısıydı.
Abisi götürmüyor onu şeye filan. Aynen hocaya hocaya götürüyor.
Hocaya hocaya götürüyor hastane yerine.
Çok standart yani hani böyle yani hocaya götüreceği çok belli o karakterin.
Hmm.
Hani orasını espri yapacak ya, o espri geldiğindeki este zaten abi lütfen onu yapma diyorsun.
Sonra cin çarpmış diyorlar.
Yani onu lütfen söyleme diyorsun ve onu söylüyor.
Evet.
Çok acayip. Yani belki de A I'ya mı yazdırıyorlar acaba bunları ya?
Yani biraz oyun izleyebilirler değil mi?
Biraz evet ya, aynen aynen.
<laughs> İyi oyunları izlesinler.
Gerçekten iyi oyun izleyin. Aynen.
Yani bir
Bilmiyorsanız ne iyi oyun var bize sorun.
evet.
Biz sizi yönlendiririz.
Evet bak mesela Absolut de bu, bu çerçevede bir şeydi. Köyden indim şehire ufak olan ama çok çok iyiydi yani.
Yani. Aynen.
Hani onu aradaki farkı söylüyorum. Yani aynı konularda, aynı çevrelerde dolaşıp iyi bir şey de yapabilirsin.
Evet evet. Şey bile bak. Absol Absolute'i hani şeyde birazcık daha iyi tarafa koyuyoruz. Değil mi? Bu tekil hikayelerde.
Evet. Aha.
Ya herkes kocama benziyor. Sil gözünün yaş neydi o?
Onlar değil.
O Dirmit işte filan onlar değil yani hani en nihayetinde.
Dirmit falan değil. Evet ama bunlar gibi de değil.
Onun hemen arkasında Absolut filan yer alıyor. Onun arkasında neydi bu?
Hı hı.
<laughs>
Uykusuz bir Rüya Salim mi?
O muydu o?
Nasıl?
Ama hoş geldin yazıyor.
Ha, evet o.
<laughs> O işte.
<laughs>
Onun arkasında o, değil mi? O artık o tam çizgide kötü tarafa geçmiş hali yani onun. Sonra bence bu geliyor yani.
Ha bu evet bu geliyor doğru.
Sonra bu. Sonra işte Sayın Yargıç, Ben Deniz filan.
Ben Deniz. En son Frekans on bir.
Neydi o?
Frekans on bir sence Ben Deniz'den iyi mi?
Frekans on bir. Frek... Hayır, hepsinden çok kötü.
<laughs> Ben Deniz'den iyi olabilir ya. Ben Deniz çok kötü.
Nasıl ya? En azından ışık oyunu var girişinde diye mi? İlk birkaç saniyesinde.
Evet yani zombiler falan var.
Sonda böyle böyle hareketli.
Ben Deniz o, o bile yoktu.
Ha.
Ben Deniz çok kötüydü ya.
Bendeniz evet. Bendeniz niye yapılmış ki acaba?
Yani bence Frekans on birden daha kötüydü bence.
Yani ben, Bendeniz'i beğenen kitleyle asla görüşmek istemem. Çok acayip. Frekans on bir de görüşmek istemem. Frekans on bir rezil.
Şeye gittik işte İspat. Onu da koymadık daha. O da kötüydü bak.
Ispat neydi? Abi sen mi yazdın ben mi? Erkek yazmadığı için şey yapıyorlar.
Evet.
Cinsiyetçi yaklaşıyorlar, şey yapıyorlar filan aynen.
Mesela o da çok şeydi. Bunun, bunun seviyesindeydi değil mi? Öyle dersin. Ben öyle derim.
Başka ne var ya? Bu sezon gittiğimiz.
Yıldız vardı işte. Harika şeyler.
Listesi evet o çok güzeldi.
Ha, onu iyilerden bahsedelim.
Güzeldi.
Canavar izledik.
Canavar neydi?
Ee, sert bir hikayeydi hatırlarsan.
Ha, ünlü oyuncuların oynadığı.
Evet.
Fırçalanmış e, plexiglas'ın olduğu.
Evet. Merve Polat.
Ha dur evet Merve Polat'ın oyununu izledik. O da.
O da çok yani. Ona
Ama onda mesela oyunculuk iyi demiştik yani öyle hatırlıyorum ben şeyi.
evet, evet. Onu, onu da yani
Merve Polat'a yakışan e, tam onluk bir şey yani hani.
yani mesela o metin pısırık birinin elinde Merve Polat gibi olmayan nasıl olurdu?
Evet.
Yani bundan daha bile kötü olabilirdi.
Çok kötü olurdu işte.
Çünkü o metin çok çok boştu yine.
Aynen aynen. Aynen aynen. Yani Merve Polat orayı gerçekten dolduruyordu yani hani şey.
İşte
Geçen arkadaşıma şey dedim. Dudaklar unutuyor ya dedim.
ne demek o?
O da abi çok erotik girdin durduk yerde ne şimdi filan diye trompeti kastediyordum halbuki ama böyle deyince bir anda böyle dudaklar unutuyor deyince eski aşklarımızı unutuyoruz filan gibi böyle.
Bunu. Ha. Ha.
İyi.
Yani bu videodan çıkarılacak ders şu. Açık havada oyun yapmak kötüdür. Kötü bir metin ve kötü bir oyuncuyla hiçbir şey olmaz. Bay bay.